Vajinismus bütün dünyada görülen ve kadınlarda cinsel ilişkiye girememe ile kendisini gösteren bir sorundur. Vajinismus tanısı mutlaka ve mutlaka bir jinekolojik muayene tarafından konulmalıdır. Jinekolojik muayene de jinekolog hekimin tecrübesi de son derece önemlidir. Jinekolog hekim vajinismus tanısını koymada öncelikle dış genital alanları inceler. Jinekolojik muayene masasında yapılan yalnızca bir dakikalık bir gözlemsel incelemeden ibarettir. Kızlık zarı, vajina ve dış genital alanlar gözle incelenir. Vajinadaki kasılmalar yine iyice irdelenmektedir. Vajinismus tanısı konması son derece basittir ve tanı konduktan sonra problemin kaynağının ne olduğu da belirlenmelidir. Vajinismus problemi bazen psikolojik, bazen de yapısal bir takım problemlere bağlı olabilmektedir. Ve tanı konulduktan sonra nedene göre yapılan tedaviyle başarı oldukça yüksektir.